Sonra vatan. Dalgalanan bayrağın gölgesinde bir olmaktır mesele. Birlik olmak. Hiç hayıflanmadan. Fazıl Hüsnü Davacı'nın şiirinde Elif olmaktır. Mustafa Kemal'in kanısını yürüten Mehmet olmaktır. Vatanın bağrında sıra dağlar gibi yükselen. Arif Nihat Asya'nın şiirinde bayrak olmaktır. Nereye dikilmek istiyorsa oraya dikilen. Nazım Hikmet'in davetinde dört nala gelip uzak Asya'dan ve Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan. Necip Fazıl'ın büyük dostudur bu vatan. Memleket istemektir Cahit Sıtkı gibi. Kardeş kavgasına bir nihayet olan. Türk'ü, Kürd'ü, Çerkezi, Arabıyla aynı al bayrağın altına dedesinin kanı bulanan. Ula bizimdir Beytüşşebap, kör tuzla Çemişgezek. Anadolu sadece İstanbul İzmir değil diyen Yavuz Bülent'in dilinde Dedem Korkut şefağıdır. Selahaddin Eyyubilerin kılıcından Koca Akif'in Çanakkale'sine damla damla dökülen, vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Nihal Atsız'ın geri gelen mektubunda aşktır bu vatan. Oy sevmişem ben seni diyen Ahmet Arif'in havarında bir sevdadır bu vatan. Elif dergahında, mim kapısında seni istemektir. İlle de seni.